Pırdino, Sansar, Porsuk neredesiniz? Pırdino, Sansar, Porsuk neredesiniz? Pırdino.
Hı?
Neler oluyor? Bu da ne böyle?
Tarık, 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 Tarık. Günaydın.
Günaydın anneciğim.
Hadi kalk hazırlan. Okula geç kalacaksın.
Ne değişik bir rüyaydı.
Dün Sadık amcaya yardım etmemiz iyi oldu.
Evet. Bundan sonra Şimşek ve Çılgın bizi takip etmesin diye yeni bir icat üzerinde çalışıyorum.
Güzel. Peki hazinenin yerini bulabildin mi?
Hayır, hala bulamadım.
Çıkışta maç yapacağız. Oynamak ister misin?
Hayır.
Zaten sana sormadım. Ela'ya sordum.
Hayır. Tarık'la işimiz var.
İyi, sen bilirsin.
Oturun çocuklar.
Taro Adası'na gitmek için yola çıkmıştık ama Tarık'lara geldik patron. Taru'yla Tarık'ı karıştırmış olmayasın.
Şaşkın, Şimşek Çakar karışmaz, karıştırmaz. Her zaman ne yaptığını iyi bilir. <laughs>
Neden buraya geldik o zaman?
Bir planım var ama bu sefer sana söylemek yok.
Ama patron, söylemezsen nasıl plana uygun hareket edebilirim ki?
Sanki söyleyince planı tastamam uygulayabiliyorsun.
Deniyorum patron.
Tamam tamam, planı bu defa kendime sakladım. Oh oh, söylemeyeceğim işte.
Hop, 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 hop.
Beni dinler misin Porsuk?
On iki, on üç, on dört. Dinliyorum Sansar, dinliyorum. On yedi, on sekiz.
Ama sürekli ip atlıyorsun.
Spor yapıyorum. Ne demişler? Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Hop.
Şimşek'in haritalardan birini aldığını Tarık'a söylemeliyiz.
Söyleyeceğiz ama şimdi değil. Otuz, otuz bir, otuz iki.
Ne zaman, ne zaman? Şimşek ve Çılgın çoktan yola çıkmış olabilir.
Yola çıksalar nereye gidecekler söyler misin? Daha Tarık bulamadı hazinenin nerede olduğunu. Onlar mı bulacak? Otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi.
Kaçıncı sayfada kalmıştık?
kırk bir.
Ela'cığım yanıma gelir misin? Beni dinleyin. Sınıf arkadaşınız Ela bir ödül kazandı çocuklar.
Ela ödül mü kazanmış? Ela ödül mü kazanmış? Ne ödülü? Ödül mü? Tebrikler. Acaba ne?
Ne ödülü öğretmenim?
Hatırlarsan Yıldız Ağacı resmini yarışmaya göndermiştim. Resmin ikinci olmuş. Tebrik ederim. Ödül olarak da bir hediye göndermişler.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Ben de seni tebrik ederim Ela'cığım. Yerine oturabilirsin.
Çok merak ettim patron. Bir ipucu versen belki çözerim.
Ben sana ipin kendisini versem ucunu bulamazsın şaşkın.
Hmm.
Tamam tamam, biz buraya niye geldik biliyor musun? Pırdino ile konuşmaya. <laughs>
Ama Pırdino bizimle konuşmaz ki patron.
Konuşmasın, önemli olan da o.
Hiçbir şey anlamadım patron.
Ben sana demiştim ama söz dinlemiyorsun ki. İpucu da ipucu, ipucu da ipucu.
Bu iş hiç hoşuma gitmedi.
Heh, Pırdino geldi, ona soralım. Oh, Pırdino gözlüklerin çok güzelmiş. <laughs>
Pırdino Şimşek haritayı aldı biliyorsun.
Versene o gözlükleri biraz da ben takayım.
Burada bir şey anlatıyorum Porsuk.
Tamam Sansar, tamam. <laughs>
Porsuk beklesene.
Evet, ne diyordun?
Diyorum ki.
Şimşek ve Çılgın.
Evet, ben de onları diyorum.
Yine gelmişler.
Kim?
Şimşek ve Çılgın kapının önündeler.
Fazla anlatma. Ben ne yapıyorsam sen onu yap. Yürü bakalım.
Tamam patron.
Aa, olamaz. Şimdi ne yapacağız?
Hediyen neymiş?
Bir kitap. Bilim kitabı tam sana göre.
Işık hızı. Işık hızı. Işık hızı. Işık hızı.
Dahi çocuk konuştu.
Burç, Tarık, burayla ilgilenin lütfen.
Özür dilerim öğretmenim. Hazineye nasıl gideceğimizi buldum.
Nasıl?
Işık hızıyla. Rüyamda da görmüştüm.
Şşt, sessizlik.
Ders bitince anlatırım.
Hı hı.
Patron, emin misin? Bak yine gözümüzü havuzda açmayalım.
Merak etme. Ben ne yaptığımı iyi biliyorum. <laughs>
Hmm. Sizin burada ne işiniz var?
Nasılsın Porsukcuğum? Uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Uzun mu? Patron daha dün havuza...
Özlemediniz mi bizi?
Burada neler oluyor?
Bizi içeri davet etmeyecek misiniz?
Bunu neden yapacakmışız?
Biraz sohbet ederdik.
Sohbet mi? Porsuk neler diyor bu?
Ben de bir anlasam. Neyin peşindesin Şimşek?
İnanın hiçbir şeyin peşinde değilim.
Hmm.
Patron, Pırdino çok fena bakıyor.
Sen bize kızdın mı? Kızdın mı sen bize?
Şimşim.
Şu tatlılığa bak, şimşim diyor.
Bu kadar yeter. Hemen niye geldiğinizi söyleyin.
Acaba diyorum yıldızları alabilir miyim?
<laughs> Şimşek, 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 şimşek. <laughs>
Efendim?
Tabii ki yıldızları alamazsın.
Aa, tüh. Ne kadar da heveslenmiştim. O zaman şöyle yapalım. Pırdino bizi ta Taru adasına göndersin. <laughs>
Taru mu?
Evet buyurun, bu da haritanız. <laughs> Biz hazırız. <laughs>
Patron, niye Tara Adası'na gidiyoruz?
Emekli olduk Çılgıncığım. Artık küçük bir ev, deniz kenarı, birkaç baş hayvanla yaşayıp gideriz. <laughs>
Madem çok istiyorsunuz, biz de rahatlamış oluruz. Pırdino.
Ah çok sağ olun. Kendinize çok iyi bakın. Tarık Bey'e selamlar. <laughs>
Bu sefer çok kolay oldu.
Bence onlardan kurtulduğumuz için bir kutlama yapalım.
Da da.
Bu işte bir iş var.
Çıkabilirsiniz çocuklar.
Evet, şimdi seni dinliyorum.
on yedi, yirmi üç, yirmi dokuz ve kırk bir sayıları doğru. Bu sayıların neresi olduğunu bize ışık hızı gösterebilir.
Peki ışık hızı nasıl gösterecek söyler misin?
Onu da Pırdino ile konuşmamız lazım.
Patron, başardık diye seninle seviniyorum ama neyi başardığımızı sorabilir miyim?
Her şeyi sorabilirsin Çılgın. O kadar mutluyum ki sen bile beni kızdıramazsın. Başardık, başardık. Taru adasındayız. Hazinenin olduğu adadayız.
<laughs> Oh, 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 oh.